Değerli Egeyön TV izleyenleri, yeni programımıza hoş geldiniz. Bugün Denizli Baro Başkanımız var yanımızda, Sayın Müjdat İlhan. Hoş geldiniz başkanım programımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Başkanım, pandemi döneminden malum diğer siyasi partiler seçimlerini tamamladı, kongrelerini tamamladılar. Siz Denizli Barosu olarak seçim yapmadınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Gerçekten ben burada tüm meslektaşlarım adına şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hukuk temelinde eşitlik ve adalet demektir ve dolayısıyla bunu sağlamaya çaba sarf eder. Şimdi Denizli özelinden başlayacağım. Türkiye geneline devam edeceğim. Ekim'deki seçimimiz iptal edildiği gün, yani Ekim'de yapacağımız seçimin gününde siyasi partiler burada genel kurullarını yaptılar. Kongrelerini yaptılar. Yani pandemi avukatlara bulaşıyor da siyasetçilere bulaşmıyor mu? Denizli İl Kongresi'ni yapan siyasi partinin milletvekillerinin aldığı kararlarla yasaklanan Denizli Barosu olağan kongresi acaba büyük bir tehlike mi arz ediyor? O dönem için 1500 kişi olan hazurunun çok gelse 1100'ü geliyor seçime. Onlar daha büyük sayılarla, on binlerle ifade edilen siyasi amaç doğrultusunda hareket eden kitleleri topluyor. Yani 3000-5000 kişi salonda, bir o kadar kişi de dışarıda bekliyor. Yani o kalabalıkla bizim kalabalığımızı kıyas dahi edemezken böyle bir yasaklamayla maruz kaldık. Ha, o birinciydi. Sonra Aralık'ta ikincisini yasakladılar. Mart'ta üçüncüsünü yasakladılar. İnanın bu tarihlere karar alabilen birkaç barodan biriydik. İşte büyük barolar, İstanbul Barosu Ekim'e yapacak seçimini, böyle bir dünya yok. Üzerinden bir yıl geçmiş oluyor normal takvimin ki kanunda açık hüküm var. Çift yılların Ekim ayı diyor. Biz geldik tek yılın Temmuz'una yani. Dolayısıyla hukuka aykırı bir yapıydı bu seçim kurullarının aldığı kararlar. Davalar açtık. Ben her karara, her olumsuz seçim yapamazsınız kararına dava açtım. <laughs> Ama maalesef idare mahkemelerine yürütmeyi durdurma verdi Hatice Hanım. Ne de lehimize karar verdi. Onlar da reddetti bizim kararlarımızı. Sonuçta aynı fakülteden mezun olduğumuz hukukçular idare mahkemelerinde görev alıyor ama maalesef sıkıntı büyüktü. Bugünlere geldik. Yani bugünlere geldik. Biz çağrımızı da yaptık meslektaşlarımıza. Her seçim kararımızda da sanki seçim olacak ve hiçbir eksik yok şeklinde çalıştık. Pandemi kurallarına uyduk. Dezenfektan dağıtımı, maske dağıtımı, mesafe kurallarının tamamına uyduk. Ama dediğim gibi gel gelelim seçim kurulu üye vermediği için seçim yapma şansımız olmadı.
Peki şimdi seçime günler kala, sayılı günler kala 4 adaylı bir seçime gidiyorsunuz. Buradan rakiplerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben öncelikle Denizli Barosu'na yakışan bir seçim olması kaygısını taşırım. Çünkü ben gerçekten Denizli Barosu mensubu meslektaşlarım varlığı ve mesleğin bu anlamdaki vakarı sayesinde birçok zorluğu aştığımı çok iyi biliyorum bir yönetici olarak. Ve yine Denizli Barosu mensubu meslektaşlarımın verdiği yetkiyle bu onuru defaten yaşadık ve hepsine de layıkıyla görevimizi yapmaya çalıştık. Bu arkadaşlarımızın da çabasının bu olduğuna inanıyorum. Ancak tabii şu da var. Meslektaşlarım kendi adlarına söylemler geliştireceklerdir. Geliştiriyorlar da. Bakıyorum genelde bizim yaptıklarımızın yapılacağı konusunda vaatlerde bulunuyorlar. Bu da güzel. Demek ki biz doğru şeylere parmak basmışız ve doğru şeyleri icra etmişiz. O yüzden kurumların bu anlamda yapılanlardan memnun kalması kurumun temsilcileri olarak bizleri mutlu eder. Üyeler olarak meslektaşlarımızın da bu anlamdaki çabaları bizi yine yaptıklarımızdan kaynaklı olarak mutlu eder. Ben çalışmalarından kaynaklı kendilerini kutluyorum. Bu her zaman mesleğe hizmet amacıyla yola çıkıldığını düşündüğüm bir yarıştır. Bu yarışmada da başarılar dilerim kendilerine. Biz defaten demek ki doğru şeyler yaptık ki yetkilendirildik aynı genel kurul tarafından. Yine bu istemeden, sandık getirilemeden görevimize devam etmek zorunda kaldığımız bir süre var. İcraatlarımızı hiç kesintisiz hem de çok sıkıntılı bir dönemdi. Sizler de yakından takip ettiniz. Avukatlık kanundaki değişikliklerden tutun da pandemi sürecindeki mesleğimize yönelik engellemeleri kapsayan dönemde yine dik duruşumuzda, söylem birliğimizle, eylem birliğimizle diğer baro başkanlarımla beraber üzerimize düşeni yaptığımıza inanıyorum. Çünkü neden? Ben kızımın gözüne rahat bakmak istiyorum. Yarın bunlar yaşanırken sen ne yaptın baba dediğinde yaptıklarımızı en azından tarihe not düşmüş olalım diyorum.
Peki tekrar başkan seçilirseniz yapmayı planladığınız köklü değişiklikler var mı?
Bir kere fecaat haline bürünen en sonki avukatlık yasası ile ilgili değişiklikleri ortadan kaldıracak yeni bir düzenlemenin derdindeyiz. Bunu bütün siyasi parti temsilcilerine gönderdik. Bu işin ne kadar kötü bir uygulama olacağını ve işi ne kadar siyasete yönlendireceğini inanın bangır bangır bağırdık. Yollara düştük, Ankara'ya gittik. Tek tek anlattık siyasilere.
Ve dünyada hiç olmayan uygulamayı hayata geçirdiler sayısal üstünlüklerinden dolayı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Kamu avukatlarını zorla üye yapmak kaydıyla 2000 kişiyi buldular. İstanbul gibi 50 binin üstünde üyesi olan bir baroda 2000 kişiyi bu tehditlerle buldular. İşe girecek genç meslektaşları git iki nolu baroya kaydol gel diye kurumlarda çalışan avukat arkadaşları ve yeni kuruma başlayacak avukat arkadaşları tehdit ettiler. Ben buradan da tanıdığım isim isim arkadaşlar sayabilirim ama saymayacağım. Onların da kendi adına ekmek kavgasıdır. Onu yapmak zorunda bırakılmışlardır. Açılışa kim geldi? İki nolu baronun basın mensubu olarak dikkatinizi çekti mi? Bu iş siyasallaşmayacak, bunun böyle bir sıkıntısı yok diyen Denizli Milletvekili Cahit Özkan gitti. Ne sıfatla gitti? AK Parti Grup Başkan Vekili olarak gitti. Kim gitti? Bakan gitti. Kim gitti? İl başkanı gitti. Kim gitti? AKP milletvekilleri gitti. Neymiş efendim? Maalesef yine haklı çıkmışız. İşi siyasi boyuta dökeceksiniz. Baroları işte tam bu hata siyasallaştırır dediğimiz noktada siyaseti baroya daha baro bir hizmet binasını, bakın baro hizmet binasını açarken gözümüze soktular. Ve maalesef 2000 kişilik baronun kurulma sürecinde yaşadıkları sıkıntıyı da hep beraber gördük. Ankara'da kuramadılar. İzmir'de kuramadılar. Yani kuramayacaklar da. Ancak işte kurum avukatı meslektaşlarımızı tehdit ederek bir yerlere geliyorlar. İşte ne yapacaksınız demiştiniz ya. Bu fecaatten, bu garabetten kurtulmak için elimizden ne geliyorsa önce onu yapacağız. Alternatif hukuk çözüm yolları var. Onların icrası sırasında ki uygulayıcılar meslektaşlarımız olduğu için ucu bize de dokunuyor. Var olan uygulamaları daha elle tutulur hale, daha işlevsel hale getirmek için de çabalarımızı sürdüreceğiz. Yani işin özü meslektaşlarımızın hiçbir kısıtlama olmadan yıllardır hukuk fakültelerinde istediğimiz düzeyde eğitim alamamalarının sıkıntılarını ortadan kaldırmak için eğitimlerimizi sürekli hale getireceğiz. Pandemiden inşallah bir an önce kurtuluruz. Kurtulur kurtulmaz Türkiye'de bu anlamda çok ciddi staj eğitimi yapan bir baro olarak, fiziki şartları birçok baroda olmayan bir baro olarak ki bunların hepsi bizim dönemimizde hayata geçirildi. Biz de icraatlarımızı bu şekliyle birbiriyle katlandırarak, taçlandırarak sürdürmeyi planlıyoruz.
Peki Sayın Başkan, çoklu baro sistemi 15 Temmuz 2020'de yürürlüğe girdi. İstanbul ve İzmir'de ilk denemeler başarısız oldu. Siz başkan olduğunuz durumda eğer seçilirseniz çoklu baro sistemini Denizli'de getirmek istiyor musunuz, yapmak istiyor musunuz?
Bir kere zaten biz çoklu baro sisteminin Başından itibaren karşısında olan barolardan biriyiz. O 60 baro ile beraber Ankara'ya yürümemizin sebebi de buydu. Biz çoklu baronun zaten tüm Türkiye'de siyasallaşmayı ön plana çıkaracağı için yanlış olduğunu deklare eden ve bu konuda da çaba sarf eden hem şahsi hem de kurum temsilcisi olarak devam eden biriyiz. Ve tabii ki karşısındayız. Çoklu baroya geçebilmek hakkına yasal gereği sahip olan İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya barolarımız var. Onlar 5000 sınırını geçtikleri için. O yüzden diğer barolarımız Denizli gibi 5000 sayısını geçmediklerinden 2000 kişilik ayrı bir baro kurma şansına da sahip değiller. Öyle bir şans olsa bile Denizli'de bunu yaptırmamak için elimizden geleni yapmak konusunda şimdiden sizler huzurunda hem meslektaşlarıma hem yurttaşlarımıza da söz vermiş olayım. Biz barolarımızın bu anlamda şimdiye kadar elde ettiği kazanımları böyle birkaç siyasetçinin kendi siyasi ikbali için yok edilmesine baştan itibaren karşıyız. Bundan sonra da karşı olmaya devam edeceğiz.
Peki başkanım, son olarak seçim öncesi buradan avukat arkadaşlarınıza mesajlarınız nelerdir?
Ben değerli meslektaşlarıma daha önceki seçimlerde verdiğim sözü tutmanın mutluluğu ve gururu ile tekrar görev talep eden bir adayım. Bu konuda da kendilerinin göstermiş olduğu teveccühe ve bize ailecek yaşattıkları onura da şükranlarımı sunuyorum. Bir nevi yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Mesleki anlamda çabamız her zaman şahsi ikbalimizden de kendi işimizden de ön plandadır ve bundan sonra da öyle olmaya devam edecektir.
Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.